Manisa'nın tarih kokan köylerinden Eski Gördes, Osmanlı döneminin otantik dokusunu günümüze taşıyan bir açık hava müzesi gibi. Dar taş sokakları, asırlık ahşap evleri ve Gördes Ulu Camii ile zamanda yolculuk hissi veren köy. Aynı zamanda milli mücadelenin simge isimlerinden Gördesli Makbule'nin de memleketi. Eski Gördes denince akla gelen en önemli kültürel miraslardan biri de Gördes halıları. Drone'umuzun yukarıdan çektiği karelerde belki de bu halıların dokunduğu evlerin avlularını görüyoruz. Gördes düğümü adı verilen özel teknikle dokunan bu halılar yüzyıllardır bu toprakların sanatkar ruhunu yansıtıyor. Umarım bu videoyla siz de bu huzuru hissedebilirsiniz. Keyifli seyirler.